Ben çalmadım diyor, suçluyum diyor. Yani görevi kötüye kullanmaktır benim diyor olay diyor. Ama diyor ben çalmadım diyor. Bu şu anlama geliyor aslında. Bir de Erdoğan da biliyor diyor her şeyi diyor. Bu ne demek? Ben çalmadım ama diyor diğer 3 bakan çalmıştır anlamına geliyor bu. Bu bir itiraf.
Bakın size bir şey söyleyeyim. O bakanlardan bir tanesine 800 bin liralık saat hediye etmişlerdi.
Evet.
Size şöyle söyleyeyim. Kimse kimseye 800 bin liralık saat hediye etmez. Bir tek ana baba evladına verir. Bakın bunun dışına veriyorsa bunun anlamı nedir biliyor musun? Devleti soymak içindir. Bunun hesabı verildi mi? Ya bunun hesabı verildi mi Allah aşkına ya? Bakın size şöyle söyleyeyim. İngiltere'de devlet görevlileri 50 pound'un üzerinde hediye kabul edemezler biliyor musunuz? Ben İngiltere'de görev yaparken aynı zamanda Ateşeler Birliği'nin sekreterliğini yapıyordum. O zaman First Sea Lord var. Michael Boyce emekli oluyor. Biz İngiltere'de işte bu diplomatik misyonda görev yaparken Michael Boyce bize çok büyük imkanlar sundu. Yani ne bileyim faaliyetlerimizde sarayları verdi. Hiç ücret almadı filan böyle imkanları verdi. Biz de emekli olunca dedik ki Ateşeler Birliği olarak işte kendisine hediye alalım. Hiç unutmuyorum, hediye alacağız işte o ara konuşuyoruz diğer ateşelerle birlikte. Hep yabancı ateşeler, Türk bir tek ben varım tabii. Hiç unutmuyorum, MOD'den yani Savunma Bakanlığı'ndan bir telefon aldık. Telefonda dedik ki bana, Türker dedi, ne kadarlık bir hediye alacaksınız Michael Boyce'a? Ya biz de düşünmedik ama çok kişi katıldığı için yani biz ne bileyim 20'şer pound toplasak ne bileyim olur 1000 pound filan, yani bizim için hediyenin büyüklüğü o kadar önemli değil. Dedi ki 50 pound'dan büyük alamazsınız. Aynı zamanda aldığınız hediyenin dedi faturasını da göndermek zorundasınız. Bakın görüyor musunuz demokratik bir ülkeyi? 50 pound'dan büyük hediye alamazsınız. Aldığınız hediyenin de hani alırsın büyük hediye dersin ki bu 50 pound'tur.
Faturası.
Onu dememen için, tamam mı? Onu bile engelliyorlar. Diyor ki onun da faturasını göndereceksin. Ya bizim ülkemizde işte çikolata paketleri içinde dolarlar, eurolar, kol saatleri, ya 8,5 milyar. Allah aşkına hangi dine inanıyor bunlar ya? Ha?
Evet, şimdi tabii evet.
Diyanet İşleri Başkanı'nın deniz ürünleriyle uğraşacağına bunlarla uğraşıyor mu? He? Deniz ürünleri yemek sağlık belirtisidir. Ha? IQ, kafa çalışır. Kafa bırak çocuklar yesin. Hırsızlık yapmasınlar.
Ya çok önemli oldu, evet. Peki şimdi o zaman yani 17-25 Aralık 2013'te biliyorsunuz 17 Aralık'ta bu 4 bakanla ilgili iddialar vardı. 25 Aralık'taysa da Erdoğan'ın şahsı ve etrafındaki yakınlarıyla ilgili iddialar vardı. Ama Türker Ertürk diyor ki o zaman ya da o süreçte yargılansalardı belki bugünleri konuşmazdık. Yani bir aklanma durumu olabilirdi. Yani kim suçluysa ortaya çıkardı. Bir de şurası önemli, bakın şurası önemli. Bu 17-25 Aralık iddialarını hangi grup yaparsa yapsın, yani şu an suç örgütü olarak da sayılırsa da sayılsın. Şimdi hukukta şu önemlidir. Yani kim iddiayı yaparsa yapsın iddia araştırması gerekir. Bir bu. Yani şu anda Gülen grubu, o gruba ait kişilerin bu haberi yaptığını biliyoruz. Ama bu durum Gülen grubunu aklamaz, onları haklı çıkartmaz, onların günahlarını silmez. Ama ortada bir suç olduğunu da kapatmaz. Değil mi Türker Bey? Burası önemli yani. Bu ayrım yapalım yani.
Bakın ben diyorum ki gerçekten kumpas. Ama kumpas oluyor olması bilgilerin doğru olmadığı anlamında değil ki. Ya bana şunu söyleyeceksin. Hırsızlık var mı yok mu? Yoksa amenna. Peki nasıl anlayacağız? Yargının karşısına çıkacaksın. Çıktınız mı? Hayır. Doğru mu? Bir de bakın 8, bir de şöyle bakın Afganistan'a niye asker göndermeye kalktık biliyor musunuz? He? Amerika ile arayı iyileştirmek istiyorlar. Yine bu konularla da ilgili Halk Bankası davası var. Korkuyorlar, korkuyorlar. Yani iktidar kendi çıkarları için ülkemizin hiçbir ulusal çıkarı ve güvenliği gerektirmediği halde askerimizi oraya ölüme göndermeye çalışıyor. O IŞİD'in attığı bombada 13 Amerikalı öldü. Ya bizim askerlerimiz ölseydi ne olacaktı?
Evet, önemli. Bu arada bakıyorum YouTube'da canlı sohbet bölümüne de bazı izleyicilerimiz tabii bize yardım etmek isteyenler var, videomuzu paylaşanlar var. Görüyorum birazdan burası çok fazla kişi olacak, dolacak, videoyu paylaştık diyenler var. Çok sağ olun, teşekkürler. Bizim başka bir sponsorumuz yok. Bu videoyu dağıtma gücümüz de yok, reklam pastamız da yok. Onun için sizler paylaştıkça daha fazla kişi geliyor. Şu an yaklaşık 2500 YouTube kullanıcısı yayınımızı izliyor. Teşekkürler. İyi bir oran ama daha fazla olması lazım. Onun için bu videoyu paylaşın. Önemli bir yayın alıyor. Zaten artık biliyorsunuz uydu yayıncılığında, yani televizyon kanallarında pek bu tarz yayınlar olmuyor. Artık YouTube'da bile olmuyor. En azından biz bu konuları detaylı bir şekilde sorguluyoruz. Yayını paylaşın ki, bu linki paylaşın ki daha fazla kişi yayınımıza gelsin. Teşekkür ediyorum sizlere. Şimdi Yani Sayın Ertürk yargılanmaları gerekiyordu diyor. Peki Erdoğan Bayraktar bu konuyla ilgili ne diyor? Diyor ki suçlu olanın cezasını çekmesi lazım. Ama şu anda geldiğimiz noktada Allah beni kayırdı ve kurtardı. Allah beni kayırdı ve kurtardı. Şu anda çok iyiyim, atmaca gibiyim diyor. Dosyam var. Dosyada ne varsa kabul ediyorum. Benim suçum. Telefondaki konuşmalar bana aittir. Tapeler bana aittir. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ve zamandaki AK Parti yetkililerinin, basının montaj dediği, değerli izleyiciler, montaj dediği, yalan dediği o tapelere zamanın, yani Erdoğan'ın bakanı, kendi diyor ya bakanıma emir verdim diye, hani normalde devlette öyle denmez yani şahıs bakanı, o diyor, Sayın Cumhurbaşkanı dediği için söylüyorum. Kendi bakanı itiraf ediyor 8 yıl sonra. Diyor ki o tapeler, o konuşmalar, o ses kayıtları bana aittir diyor. Ve yani suçluyum diyor ama Allah beni kayırdı diyor. Şimdi soru şu, yargılamadıklarına göre tabii ki yani tamam her şeyin şeyinde her sonuçta Allah olabilir. Allah yardım etmiş olabilir. Ona lafım yok ama Allah mı yardım etti yoksa bir taraftan acaba işte zamanın siyasi, hatta şu anki de öyle yani şu anki siyasi atmosfer mi onları yargılamadı? Tabii bundan sonra ne olacak onu da bilmiyoruz Türker Bey.
Şimdi Allah bu işlere bakmıyor, onu söyleyeyim bir kere. Madde 2, niçin Erdoğan Bayraktar bu çıkışı yaptı değil mi? Size şöyle söyleyeyim. Artık yolun sonuna geldi bu iktidar. Bunun sonu hesap vermek. Şimdi herkes kendini kurtarma derdine düşecek bundan sonra. Söyleyeyim. Çünkü bu iktidar hesap verebilir değil. Ha, bu iktidarın içinde hesap verebilir olanlar var mı? Tabii ki vardır. Dürüst insanlar vardır. Bir şekilde bu kayıya binmiştir. Hani bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete gibi gidiyorlardır. Bence bu alametten inme belirtileri bunlar. İnme emareleri bence doğru karar. Yol yakınken bir şekilde artık buradan inmek lazım. Çünkü bu yolun sonu hesap vermek. Hesap verecek bir şeyimiz yok. Dürüstüz, hiçbir şey yapmadık. O zaman endişeye de gerek yok demektir. Çıkın yargının önüne, verin hesabını. 15 Temmuz'un hesabı verilsin 1, 17-25 Aralık'ın hesabı verilsin 2. Yani bunu istemek halkın en tabii hakkı değil mi? Demokratik hakkı değil mi?